Hatay'da hizmet veren diyetisyen Özge Bolat, hava sıcaklığının 40 derecenin üstüne çıktığı bu günlerde sıcaklığın vücuda olan etkisini azaltmak için bol su içilmesi ve yağlı yiyeceklerin tüketilmemesi gerektiğini söyledi. Yaz aylarının etkisini hissettirdiği bu günlerde hava sıcaklığı vatandaşlara zor anlar yaşatıyor. Kavurucu sıcaklarda beslenme tüketimi de sağlık açısından önem arz ediyor. Hatay'da hizmet veren diyetisyen Özge Bolat, sıcak havalarda sağlık sorunlarını en aza indirmek için önerilerde bulundu.
Bu sıcak havalarda güneşin etkisini, güneş ışığının vücudumuzdaki etkilerini azaltmak için sağlıklı beslenmeliyiz. Neler yapabiliriz? Birincisi su tüketimi. Günlük alınması gereken su miktarı kilo başına 35 milim olarak ayarlanabilir ya da en az 8-10 bardak su içilmesi gerekmektedir. İkincisi ter yoluyla kaybettiğimiz elektrolit dengeyi sağlamak zorundayız. Bunu nasıl yapabiliriz? Günde bir şişe maden suyu içerek ya da potasyum içeriği yüksek olan besinler tüketerek. Potasyum nelerde vardır? Muz, avokado, ıspanak, patates, portakal. Bu tür besinleri tüketerek ter yoluyla kaybettiğimiz elektrolitlerin dengesini koruyabiliriz. Üçüncüsü yağlardan uzak durmalıyız. Bu nedir? Pişirme yöntemi çok önemlidir. Bu nedenden dolayı buharda, tencere, ızgara, fırın bu beslenme şekline dikkat edersek susuzluğumuz azalır, böylelikle terlemeyiz. Aşırı kafein tüketimi su kaybını artırabilir. Bu güneşli havalarda, güneşe maruz kaldığımız zamanlar kafeini azaltırız. Kahve ve yeşil çaydan uzak durmalıyız. Güneşli günlerde salata, soğuk çorbalar, serinletici gıdaları tercih edebiliriz. Vücudumuzdaki güneşin bir başka zararı da sindirim bozukluğudur. Bu nedenden dolayı yavaş yavaş yemek yenilmesi lazım. Hızlı tüketilmemesi gerekmektedir ki sindirimi daha kolay olsun. Güneşli günlerde beslenmenizi bu yönde ilerletirseniz daha sağlıklı bir yaşama sahip olursunuz. Sağlıklı kalın.